Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün <clears throat> 10. haftaya geldik. 10. haftada 24 gol atıldı. Yaklaşık olarak da 6 takım gol atamadı yani. 3, 6, 7 takım hiç gol atamamış yani. 20 takım içinde. Diğerleri gol attı ama 24 gol de az bir gol yani. 20 takımın olduğu birlikte bu kadar az gol olması da ilginç yani. Maç başına yani takım başına 1.2 mi 1.2 civarında bir şey düşüyor yani. 1.1 hatta çok az yani. Yetersiz yani. Yani forvetlerin beceriksizliği zaten Fenerbahçe'de farka gitmeseydi herhalde gol sayısı bu kez de 19 mu? Yani ya da 20 gol olacaktı. Takım başına bir gol olacaktı yani. 7 takım gol atamıyorsa o zaman bir sorun var diye düşünmek gerekir. Yani 20 takımlık bir ligde bu kadar az gol varsa o da sorun yani. Evet, yani şimdi bakıyoruz. Evet, Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Şu anda 10'da 10 yaptı. Yani 30 puanı var. 29 gol attı. Yani gerçekten 5 gol var. 24 averajı var. Takipçisi Galatasaray'da zar zor da olsa bu sene o hafta kazanmayı başardı. Hatta <clears throat> golden önce faul vardı. Onu da vermediler. Eğer Fenerbahçe olsaydı verirlerdi. O da ayrı bir konu da. <coughs> Yani standartlar bir türlü tutmuyor. Onu da söylemekte yarar var. Evet, henüz galibiyette tanışamayan takımda Samsunspor bir türlü henüz galibiyete ulaşamadı. 10 hafta sonunda hiç galibiyeti olmayan tek takım. <clears throat> Diğer takımlara da şöyle bir baktığımız zaman yani iç açıcı bir durum görünmüyor. Beşiktaş zor da olsa, zar zor da olsa kazandı. Gaziantep'te de zaten iş yoktu. Gereken futbolu oynadığını göremedik. Gol pozisyonuna girdi ama beceriksizlik başa bela bir şey. Beşiktaş'ın da yani etkili elemanların yani mesela Cenk'in başarılı olduğunuz zaman yani attığını gole çevirdiği zaman bu işte çözülmüş oluyor diye düşünüyoruz. Trabzonspor'u deseniz gol dahi atamadı. Abdullah Avcı bu kez avlanacak, yani avlandı yani avlanmadı da berabere kaldı yani. Ama çok iç açıcı bir futbolda yoktu. Konyaspor'da kan değişikliği olmasına rağmen gene yenildi. O da ayrı konu. Sivasspor deplasmanda galip geldi. Bu büyük başarı. Kayserispor gene aynı zamanda Hatay'ı yendi. Bu da güzel yani kolay bir maç değildi. Tebrik etmek gerekir. Fenerbahçe Pendik diyoruz. Evet, deplasman gibi görünüyor ama İstanbul'da olduğu için İstanbul derbisini kazanan da Fenerbahçe oldu. Aslında Fenerbahçe Pendik faciası vardı yıllar önce kupada elemişti. Onun da rövanşını almış oldu. <clears throat> Baktığımız zaman durum, genel değerlendirme böyle. <clears throat> Evet, haftanın açılış maçında ligin başarılı takımlarından ikisi karşı karşıya geldi. Hatayspor kolay kolay maç kaybetmiyordu. Geçen hafta Fenerbahçe'yi kaybetti. Fakat iki de gol atmıştı. Bu hafta Kayserispor'a kendi sahasında kaybetti. Aslında etkili olmasına rağmen Kayserispor affetmedi. Yani Kayserispor iyi oynuyor. Hocalar değişmesine rağmen yani Çağdaş gitti, Recep geldi. Değişen bir şey yok. Kayserispor'da bir şey var, yani özbenlik var. O da başarılı futbolunu sergiliyor diye düşünüyorum. Ve tebrik ediyoruz Kayserispor'u. Yükselişini devam ettiriyor. Bakalım ne kadar olur onu bilemem ama şu anda çok iyi. Evet, aynı zamanda Kasımpaşa. Kasımpaşa İstanbul derbisiydi. İstanbul derbisinde Kasımpaşa kazanmış oldu. İstanbulspor geçen hafta Murat Yakan'ın gelmesiyle, Hakan Yakan'ın gelmesiyle İstanbulspor lig galibiyetini almıştı ama bu maçta onu sergileyemedi. Yani defans ağırlıklı oynadı. Kasımpaşa kazanmak için gol atmaya başlayınca İstanbulspor da oynamaya başladı ama işten geçmişti yani. Yani zamanında oynamıyorsun. Son dakikalara doğru oynamaya çalışıyorsun. Orada da zaten defansla açıklar veriyorsun. O zaman daha çok fark açılıyor. 76. dakikaya kadar gol yemiyorsan, orada da bunu başarabiliyorsan devamını getirmen lazım. Ama sürekli defans yaparsan, rakip de sürekli atak olursa er veya geç gol veya goller oluşuyor. Ona dikkat etmek lazım ama Kasımpaşa iyi takım. Aytaç da orada son haftalarda büyük başarılar sergiliyor. Sadece Aytaç diye düşünmüyorum ama gerçekten Kemal Özdeş de Kasımpaşa özleşmiş bir takım. İyi oynuyor yani. Her takımın canını yakabilir. Onun için dikkat edilmesi gereken bir takım. Ama tabii ilk devre çok iyi oynayıp ikinci devre yatan takımlar kategorisine de girebilir. Onu da söyleyelim. Sonradan düşme potasına giriyor. Bilmem ne oluyor. Onları da görüyoruz. İşte son 3 yılda hep aynı şeyi görüyoruz yani. Evet, Corendon Alanyaspor kendi sahasında MP Yapı Sivasspor'la karşılaştı. İlk önce maçta galibiyeti yakalamasına rağmen Alanyaspor işte bu işin şakası olmaz. Sürekli oyunu önde kurmak ve bastırmak lazım. Yoksa kazanamazsınız. Sivasspor'da gerçekten 1-0 mağlup duruma düşünce oynamaya başladı. Oynayınca da 90+7 mi? Golü de atmayı da başardı. Tebrik ediyoruz. Sivasspor deplasmanda kazandı. Gerçekten haftanın önemli maçlarından da birisiydi diye düşünüyoruz. <clears throat> Alanyaspor şaşırttı ama onu söyleyelim yani. Sahasında oynadığı güzel futbolu. Demek ki bu işin dalgası yok. Sürekli bastıracaksınız, oynayacaksınız. Hakem düdüğü çalana kadar mücadeleye devam. Evet. Yukatel Adana Demirspor kendi sahasında Konyaspor'la karşılaştı. Konyaspor'da Hakan Keleş geldi yani. Stanovic gitti. Onun yerine o geldi. Adana Demirspor'da Kluivert yönetiminde gerçekten başarılı. Zaten geçen sene Montella yönetiminde başarılıydı. Yani takımda zaten muhteşem yıldızlar var. Onlar da başarıyı getiriyor. Zaten şov takımı haline dönüştü Adana Demirspor. Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin eski yıldızlarını topladılar. Hatta Balotelli'yi de getirdiler. Yani çok yıldız futbolcular var. <clears throat> Nani de orada yani. Gol atmama ihtimali yok. Her taraftan gol akıyor diye düşünüyorum ve bunu da yapıyor yani. Tebrik ediyoruz. Konyaspor da aslında futbol olarak fena değil ama gol yollarında etkisiz. Mutlaka bunu çözmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, Çaykur Rizespor Galatasaray'la karşılaştı. Galatasaray'ın bu sezon boyunca en zorlandığı maç oldu. Bence golden önce de faul de vardı. Abdülkerim rakibini yıktı. Başka maçlarda hemen o goller iptal ediliyor ama burada da iptal edilmedi. Hatta Rizespor'un golü de iptal edildi. Ama orada offside vardı herhalde. Onu da ya aslında maç berabere bitecekti ama neyse işte yani sonuçta Galatasaray kazanmayı başardı ama Galatasaray ilk defa bu kadar pozisyon verdi. Yani bocaladı. Onu söyleyelim yani. Demek ki dersine iyi çalışmamış veya Bayern Münih maçında çok yorulmuşlar. Bunu da buraya yansıtmalı. Rizespor da Galatasaray karşısında gerçekten iyi oynadı. Şaşırttı. Gol yollarında etkisizdiler. Aslında başarılı olabilirlerdi. Çok da pozisyona da girdiler. Fakat Muslera denilen <clears throat> bir kaleci var ki kolay kolay gol yemiyor. Onun için de tebrik etmek gerekiyor Galatasaray'ı. Zaten Muslera Galatasaray 1-0 önde başlıyor. Onu da söyleyelim her zaman için. Fatih Karagümrük kendi sahasında Trabzonspor ile karşılaştı. Her iki takımın gol yollarında beceriksiz oluşu nedeniyle karşılaşma başladığı gibi berabere bitti. 0-0. Bu kez Abdullah Avcı ağlayamadı. Yani kurduğu şey olmadı. Zaten gol atamadığı zaman bu maçta böyle gidiyor. Gol attığı zaman Trabzonspor şahlanışa geçiyor. Onu da söyleyelim. Geçen hafta da öyleydi. Abdullah Avcı'nın taktiğidir bu yani. Defansı geride kurup bir kontratakta gol atıp ondan sonra bastırmaya başlıyor. Zaten rakip de açılmış oluyor. Onu da avantaj olarak yakalıyor. Ama bu kez bu oluşmadı. Alparslan Erdem mi? Evet, onun yönetimindeki Karagümrük Trabzonspor'la berabere kalmış oldu. Evet, Pendikspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi ağırladı. Yani İstanbul derbisi vardı. Yıllar önce kupadan elemişti. Pendikspor'da hoca değişikliği yaptı. Evet, hatta geçen hafta da kazandı. Bu hafta da iyi futbolunu sergileyecekti ama Fenerbahçe yine amansız takibini sürdürüyor. Önde baskıyı başlattığı zaman zaten ilk dakikalarda eğer şuursuzca bir gol yemezse ki geçen yıllardaki hastalığıydı. Orada bir dikkat dağınıklığı hala var. Onu da söylemekte yarar var. Ama buna rağmen de hani takım sonuna kadar önce bu arada Edin Dzeko hat-trick yaptı yani.
Gol krallığında da öne geçmiş oldu. Onu da söyleyelim. Lider Fenerbahçe süper bir sistemde gidiyor. Hem Avrupa'da hem ligde 19'da 19 mu? 18, 19'da 19'a ulaştı. 20'de 27, hatta 30'da 30'a da gider böyle oynarsa. Oynarsa hiçbir rakip dayanmaz ki durum onu gösteriyor. Futbol oynamadan kazanılmaz. Oynayacaksınız, goller, gol ve goller atacaksınız, kazanacaksınız. Şu anda Fener ışıl ışıl yanıyor an itibariyle. Ama bakalım geri kalan 28 maçta neler olur? Daha çok şeyler değişir. Onun için gözünüzün önüne bakmak zorundasınız. Kazanmak zorundasınız. Rakip arkadan bastırıyor. Siz de 2 puan önde gidiyorsunuz. Zaten yarışında büyük bir olasılıkla Fenerbahçe Galatasaray arasına geçeceğini gösteriyor. Hatta geçen haftada başlığı öyle atmıştık. Durum bundan ibaret. Evet, Antalyaspor nihayet haftalar sonra Başakşehir'i 1-0'da olsa, zar zor da olsa yenmeyi başardı. Şu anda ligde en tecrübeli teknik direktör de bu arada Nuri. Yani onu da söyleyelim. Ona rağmen işte oturmuş bir takım olması lazım. Başarılı da olması lazım. Ne yazık ki bazen güldürüyor, bazen ağlatıyor bir takım. Başakşehir deseniz geçen seneki ivmesinden çok çok uzakta. Çağdaş Atan da getirdiler. Hala kanayan yarayı durduramadı diye düşünüyorum. Geçen seneki Başakşehir'e bakıyorsunuz. Bu seneki Başakşehir'e bakıyorsunuz. Anlamak mümkün değil. Onu da söyleyelim yani. Antalyaspor zar zor kurtarıyor zaten 3 yıldır. O da iyi değil. Onu da söyleyelim. Yani istikrar yok takımlarda. Onu söylemekte yarar var. Ankaragücü kendi sahasında Yılport Samsunspor'u ağırladı. Ankaragücü iyi oyunla Samsunspor'u zaten galibiyet yüzü görmeyen Samsunspor'a nefes aldırmadı ve 2-0 kazanmayı da başardı. Emre Belözoğlu ile zaten Dolunay Kafkas'ta da futbol iyiydi fakat gol olmuyordu. Şu anda da gol de olmaya başladı. Futbolda iyi, bakalım nereye kadar gider ama bir türlü galibiyetler serisi oluşmazsa işte bu hafta kazan, öbür hafta da devamı gelmediği için bir türlü toparlanma olmuyor. Samsunspor'da bakalım kimi yenecek hep beraber göreceğiz. Ama şu an itibariyle 10 hafta sonunda hiç galibiyeti yok ve ligin sonunda yer alıyor. Evet, beşiktaş haftanın kapanış maçında Beşiktaş Gaziantep'i ayarladı. Her zaman olduğu gibi Gaziantep'i de yenmeyi de başardı. Yani Gaziantep'in de pek yani kazanmaya niyeti yoktu diyebiliriz. Ama bu Beşiktaş'ı da bu kadar kötü durumda yakalayamazdı. Beşiktaş'ta bir sürü eksikleri vardı. Tabii eksikler mazeret olamaz. Büyük takım veya küçük takım. Ya 11 kişi çıkıyorsanız sonuçta 11 kişi var mı? Var. Bitti. Konu kapanmıştır. İşte şu oynamış, bu oynamış. O anda kimseyi ilgilendirmez. Ya o da takımın sorunu ya. Ama kazanmayı bildi. Tebrik ederiz. Daha önce de pozisyonlar da yakaladı. Aslında Gaziantep becerikli olsaydı Beşiktaş karşısında galip de gelebilirdi ama ne yazık ki onu yapacak şeyi yoktu. Gücü de kudreti de. Şu anda oynadığı futbol geçen haftalarda oynadığı futbola eşdeğer değildi, onu söyleyelim. Yetersiz yani, onu söyleyelim. Çalışma yetersiz. Demek ki 2-3 maç kazan. İşte diyoruz ya. Şimdi teknik direktörü değiştiriyorlar. Bir 2-3 maç çok güzel oynuyorlar. Ondan sonra gene rolantiye düşüyor. Ondan sonra tekrar teknik direktör değişikliği. Sonra bir 3 maç daha kazanıyor. Ya adamlar da bir şey yok ya. Böyle nasıl söyleyeyim, bir standardı yok. Hani oluşmuyor da. Zaten sürekli bir hocayla çalışmıyorlar. Başarı nasıl gelecek? Gelip geçici başarılar. Olmadı Ahmet gider, Mehmet gelir. O da gelmez, bir Veli gider. Ne bileyim Ali gelir. Bu da bu işte çözülmez yani. Bir istikrar takımlarımızda ne yazık ki yok. Ligin de istikrar olmuyor öyle olduğu zaman. Onu da söylemekte yarar var diye düşünüyoruz. Evet. <clears throat> Haftaya da Galatasaray Kasımpaşa ile karşılaşıyor. İstanbulspor Pendik ile oynayacak. Samsunspor Hatayspor'la Fenerbahçe Trabzon maçı var. Gerçek bir evet deneme olacak. Bakalım neler olacak. Sivasspor, Adana Demirspor, Başakşehir, Ankaragücü, Konyaspor, Fatih Karagümrük, Antalya, Beşiktaş'la oynuyor. Evet. <clears throat> Gaziantep'te Rize ile oynayacaklar. Pendik, Alanya. Evet. Haftaya da oynanacak maçlar bu şekilde. Bu arada da Eyüpspor ikinci TFF birinciliği, Trendyol birincilikte liderliğini 24 puanla sürdürüyor. <clears throat> İkincilikte de Van Spor kırmızı grupta, pardon beyaz grupta, kırmızı grupta da Amed Spor liderliklerini sürdürüyorlar. Üçüncü lig birinci grupta Ali Ağa, ikinci lig, üçüncü lig, ikinci grupta da Karşıyaka, üçüncü grupta da Karaköprü diye bir takım var. O da liderliğini sürdürüyor. Tebrik etmek lazım. Dördüncü grupta da Biteksan Adana 1954 liderliklerini sürdürüyorlar. Bakalım haftaya neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Zor maç zaten Fenerbahçe-Trabzon maçı. Onun dışında derbi olarak görünen bir şey yok. Galatasaray Kasımpaşa'yı zaten yener herhalde. <laughs> Yenmesi, yani tabii yenmesi lazım yani. Bir şekilde de yenecek yani. Onun durumunu gösteriyor. Bakalım en zor maç Trabzon, Fenerbahçe-Trabzon maçı ne olur? Bakalım iyi oynarsa kazanır ama oynamazsa iş zor. Her şey futbol sahada oynanıyor. Evet, masa başında kazananlar da var. O ayrı konu, bizi ilgilendirmiyor ama benim bildiğim kadarıyla sahada bütün varını yoğunu ortaya koymazsan Maçı kazanma ihtimalin yoktur. Kağıt üzerinde favori olabilirsin ama maçı kazanmak istiyorsan hakem son düdüğü çalana kadar, hatta hakem düdüğü çalıp da tekrar hani soyunma odasından getirdiği olaylar da oluyor. Onları da göz ardı etmemek lazım. Hakem maçı bitirene kadar mücadelenizi sürdürmek zorundasınız, kazanmak istiyorsanız. Bu bütün spor branşlar için geçerlidir ki futbolda her zaman geçerli sistemdir. Hiç es geçtiğiniz anda hemen cezayı keserler. Herkese iyi seyirler diyorum. Hoşça kalın.